Merhabalar sevgili Kova burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün sizin için ben şöyle güzel bir kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamanı aldım niyetime. Fincanımı kapattım sizin için. Sevgili dostlarım, hemen başlayalım mı? Sizler de şöyle güzel odaklanın fincanınıza ve şöyle açarak başlamak istiyorum. Dilekler tutulduysa eğer. Şimdi fincanınızın içine sizler de bakın. Şöyle. Evet arkadaşlar, dışını da yorumlayacağım tabii ki. Şimdi sevgili Kova burcu dostlarım, birisiyle kavga mı ettiniz, küstünüz mü? Kavgalar, gerginlikler bu ara hayatınızda baya baya böyle etkili gibi. Ya da bir şey var, sizi böyle bir gerginliğin içine çekmeye çalışan birileri var. Ama siz kendinizi bu durumdan uzak tutmaya çalışıyorsunuz. Genel olarak ya böyle çok uyuyorsunuz ya az uyuyorsunuz. Uykuyla ilgili problemler yaşadığınızı görüyorum. Streslendiğinizi görüyorum. Özellikle işle ilgili ya da eğitimle ilgili konularda bu ara biraz stresli bir dönem geçiriyor olabilirsiniz. İkilemler var. Karar verilmesi gereken bir dönem. Ee, doğru kararı almak istiyorsunuz. Evet, doğru kararı alacaksınız. İsminde, soy isminde T E olan bir kişi, yanınızda, etrafınızda bir arkadaşınız, dostunuz, yakın çevrenizden bir kişi özellikle sizi bu ara maddi ya da manevi bir destekte bulunabilir arkadaşlar. Biraz olsun ferahlayacaksınız yakın dönemde. Şimdi şöyle devam edelim. Aile büyükleriniz, yakın çevrenizden kan bağınız olan kişiler, aile büyüğünüz olan kişilerle ilgili olabilir. Öyle karşı karşıya geldiğiniz, biraz kendinizi anlatmaya çalıştığınız durumlar olabilir. Sanki kendinizi böyle doğru bir şekilde anlatmak için çaba harcıyor gibisiniz ve e, sizi dinleyecek arkadaşlar. Yani bu aile büyüğünüz sizi dinleyecek ya da bu yaşça büyük bir insan olabilir yakın çevrenizden. Gayet size kulak verdiğini ve sizi dinlediğini görebiliyorum.
Evet. Bu arada aşk hayatınızla ilgili kızdınız mı? Partnerinize mi kızdınız? Sevdiğiniz insana mı kızdınız arkadaşlar? Ani alınmış kararlar var. Bir taraftan da bunun için bir pişmanlık duyuyor olabilirsiniz. Yani niye böyle bir karar aldım diyerek de e, pişmanlık duyuyor olabilirsiniz. Ama sevdiğiniz insan, partner ya da aklınızdaki kişi diyelim. E, bu kişiyle bu, sır, bu sıralar özellikle yakın dönemde e, yan yana gelişleriniz olacak. Şeyleri daha duygusal konuşarak çözümlemeye çalışacaksınız diyor. Biraz olsun e, ferah günler geliyor artık yavaş yavaş sevgili kovalar. Çok bunalmışsınız ama yakın dönemde bayağı bunalmışsınız. Geçecek, hatta şöyle söyleyeyim. Ağustos ayı genellikle problemlerinizin çözüldüğü bir ay olacak sizin için. Maddi manevi olarak problemleriniz çözülecek. Evet. Şimdi arkadaşlar bu aralar Eylül ve Ekim ayları, yani sonbahar aylarıyla ilgili, yani o aylarda olacak bir şeyle ilgili de bir karar alacaksınız. Kararı alacaksınız. Sonbaharda da bu gelişmeler gerçekleşecek. Ben daha çok yeni başlangıçlara işaret ediyor. Yani yeni bir başlangıç. Şöyle söyleyeyim. İlişki, özel hayat, evlilik konularıyla ilgili sonbaharda çok önemli gelişmeler var. Her şey bir düzene girebilir. Yani aşk hayatınız veya ilişkiniz veya evliliğiniz artık çok güzel böyle bir şeyler düzene girebilir. Sıkıntılar geride kalır diyor. Bazılarınız için taşınma, yer değişimi, ev değişimi görünüyor. Bazı kova burcu arkadaşlarım için maddi olarak çok büyük toplu bir para, yani sizin için arkadaşlar uyumlandığı şekilde kabul edin lütfen. Varsa beklediğiniz, hayatınızda böyle bir şey bekliyorsanız yakın dönemde bu elinize geçecek, yaklaşık bir ay kırk günlük falan bir süreci kalmış. Şimdi arkadaşlar çok kişiyi mi karşınıza alıyorsunuz bu ara? Böyle kalabalık bir yerde kendinizi anlatmaya çalışıyorsunuz ama yani gerçekten bu bir kalabalık var ve siz, herkes sanki karşınızda duruyor gibi haklılığınızı ortaya koymaya çalışıyorsunuz. Kendinizi anlatıyorsunuz. Anlatabileceksiniz, merak etmeyin. Şanslı hissedeceksiniz yakın dönemde kendinizi. Şimdi sevgili Kova burcu dostlarım, burada bir adam görüyorum. Açık tenli, iri yapılı bir adam. Yoldan geliyor arkadaşlar. Açık tenli, iri yapılı. Ee, Beklediğiniz biri varsa yoldan gelecek, böyle birisini gösteriyor. Yalnız sanki ardında birini bırakıp da geliyor yani. Sizin yanınıza gelirken o ardında bıraktığı kişiyi biraz üzgün gösteriyor. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Kova burcu dostlarım. Dilekler tutulsun arkadaşlar. Dileğim olsun artık diyorsunuz. Çoğu Kova burcu arkadaşım olsun artık. Yani bir an önce e, dileğinizin olmasını istiyorsunuz. Tez zamanda derler ya, böyle çabuk çabuk oluyor inşallah dileğiniz. Şimdi özellikle yükseliş bekleyen var mı arkadaşlar? İş yerinde e, terfi olur, buna benzer bir şey. İş yeri, özellikle çalıştığınız bir yerde e, yerinizin değişmesi ama daha iyi koşulların olması gibi durumlar. Bu gerçekleşiyor inşallah. İkili zamanlar, iki hafta, iki aylık süreçlerde işle ilgili içinize sinen değişiklikler olacak. Ee, şimdi bunu mecazen de e, yorumlayabiliriz ama ellerinde çiçeklerle gelen biri var. Bir teklif. Arkadaşlar, bazılarınız için söylüyorum. Hani e, yeni bir aşka yelken açabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Çünkü burada böyle elinde çiçekle gelen birisi. Çiçeği ben hep şey yorumlarım. Yani aşk yorumlarım, sevgi, sevgili, öyle yorumlarım. Ve birdenbire belirdi böyle hayatınızda. Yeni biriyle tanışabilirsiniz. Her şey olabilir arkadaşlar. Değişim var yani genel olarak kovalarda zaten. Ve aşk hayatınızda da mutlu görünüyorsunuz. Araba almayı düşünen arkadaşlarım için söylüyorum. yedi vakti kalmış diyor. yedi hafta yedi aylık süreçler görünüyor. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.